Hiç değilse birkaç parça eşya yollayabilsem. Yanında götürdükleri kirlenmiştir artık.
O zaman çamaşırlarını yıkamayı öğrenecek. Değil kocanızla görüşmeniz, Yassıada'ya geçmeniz bile mümkün değil bayan.
Ne zaman görüşeceğiz? Bir malumatınız var mı?
Hayır yok.
Bunu bırakayım mı? Belki kocama verirsiniz.
Buna da izin yok bayan. Şimdi evinize dönün. Adayla her türlü irtibat yasaklanmış vaziyette. Görüşme müsaadesi çıkınca zaten size bildirilecektir.
Şey, bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Eşim de adaya götürüldü de görebilir miyim onu?
Maalesef göremezsiniz.
Bir akrabamla ilgili bilgi almak istiyordum ama Yassıada'ya getirildiğini duydum.
Bu çeşit bilgiler vermiyoruz bayan. Üzgünüm. Burada boşuna beklemeseniz iyi olur. Lütfen evinize dönün.
Hoş geldin ablacığım. Yakında müsaade çıkar ablacığım. Ne olur üzme kendini.
İnşallah Emine, inşallah.
Ha, misafirlerimiz var abla.
Ah, hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Böyle haber vermeden geldik ama...
Ne demek, çok memnun olduk Necdet. Siz de bu evin çocuklarısınız. Oturun.
Yeni bir gelişme var mı?
Hayır yok. Malumat da vermiyorlar. Delirmek üzereyim.
Bakın bu böyle sürmez. Siz merak etmeyin. Çok yakında görüşme müsaadesi çıkar.
Biz sizi almaya geldik Nezahat teyze.
Almaya mı geldiniz?
Hı hı. Annemle babam adadan döndüler. Annem sabahtan beri hazırlanıyor. Sizi alıp bize götüreceğiz. Akşam birlikte yemek yiyelim.
İyi de çocuklar okuldalar.
Onların gelmesini bekleriz, sonra hep birlikte gideriz.
Ben de Yasemin'i alırım. Yasemin!
Necdet? Beni mi bekliyordun?
Evet, seni bize götürmeye geldim. Annem ve çocuklar Lale ile gittiler bile.
İyi olmuş. Eve öyle kapandık ki çocuklar için kötü oldu. Ne zamandır kederli bir hava içindeler.
Evet, ben de farkındayım.
Işık için endişeleniyorum. Çok içine kapandı. Kimseyle konuşmuyor, yemek yemiyor.
Onunla birazcık arkadaşlık etsen.
Haklısın, bunu yapmam lazım. Kendi üzüntümü unutup Işık'la meşgul olmalıyım. Üstelik ona göz kulak olacağıma dair babama söz verdim.
Rıza'nın avukatı mı olacaksın?
Hı hı.
Böyle bir karar için erken değil mi?
Evet erken. Ama şimdiden bilmeniz lazım diye düşündüm.
Sen düşüklerden birini mi savunacaksın?
Düşük mü? Baba, düşük dediğin kişi senin çocukluk arkadaşın baba. Yıllarca komşuluk ettik. Annem Nezahat ablayla arkadaşlık etti. Işık kardeşimin en iyi dostu. Şimdi nasıl olur da o ailenin halini bu kadar görmezden geliriz? Elimiz kolumuz bağlı mı oturacağız?
Canım yardım edeceksen et de avukatlığını yapmak niye?
Ailesine ancak bu şekilde yardım edebilirim anne. Rıza amcanın evine dönmesini sağlayarak.
Bu kabul edilemez.
Neden edilemez? Rıza amcayı zaten bir avukat savunmayacak.
Ama sen değil. Neyle suçlandıklarının farkında değil misin? Tarih boyunca bütün diktatörlerin başına gelen onların da başına gelecek. Sen beni dinlemiyorsun. Benden ders almıyorsan bari tarihten dersini al.
Onlar demokratik bir yolla gitmeliydiler baba. Askeri bir darbeyle değil. Seçimle. Evet, tarihten dersimizi almalıyız. Bu hepimiz için lazım. Ama alacağımız ders ne? Bu çok mühim. Görüyorum ki çok ciddi bir mevzuda çok farklı düşünüyoruz baba. O kadar ciddi ki bir süre evden uzak olmam hepimiz için çok iyi olacak. Böyle düşünüyorum.
Ne demek şimdi bu? Nereye gidiyor? Gitmesine izin mi vereceksin?
O bizden zaten izin istemiyor Selma.
Ahmet, çok fevri davranıyorsun, sakin ol biraz. Tamam, Yasemin'i çok seviyorsun, onun için her şeyi yaparsın. Ama seni seven insanları da ihmal edemezsin.
Annen ve baban haklı. Bence çok fazla hissi bakıyorsun meseleye.
Onların halini görmedin hala. Böyle uzaktan hakem kesmek çok kolay.
Aşk olsun. En azından bana haksızlık etme.
Demokrat Parti hükümetinin hatalarını ben de gördüm. Elbette bunun hesabını verecekler. Ama adil bir biçimde yargılanmak bütün vatandaşlar gibi onların da hakkıdır.
Bundan kuşku mu duyuyorsun?
Ben duymuyorum. Avukatlık yapma isteğim de bunun bir parçası zaten. Ama babam niçin Rıza amcayı savunmamı istemiyor bunu anlamıyorum. Bu bir hukukçuya yakışır mı? Hep bizim gibi düşünenleri mi savunmamız lazım?
Tabii ki hayır.
O zaman mesele yok.
Hah işte. Senin çok sevdiğin fındıklı kekten yaptım Nezahat'cığım.
Babacığım.
Çayın yanında iyi gider şimdi.
Teşekkür ederim.
Bunu Rıza da çok severdi.
İnşallah Rıza Bey çıktığında bol bol yaparız. Geçecek bu günler Nezahat'cığım, geçecek.
Hayır, bir kere görebilseydim içim rahat edecekti. Niçin müsaade etmiyorlar hiç anlamıyorum.
Mehmet'in bir yardımı olamıyor galiba.
Maalesef. Bize destek olmaya uğraşıyor ama onun da vaziyeti zor.
Zor. Ordu öyle bir iş aldı ki üzerine. Şimdi hazineye yardım için alyanslarını bağışlıyorlarmış.
Aa,
Ya ben de duydum. Sadece onlar değil, herkes.
hazinenin durumu o kadar kötü mü?
E durumunu gösteriyor baksana.
Her şey için çok teşekkürler Dilşat'cığım.
Hmm. Rica ederim. Bundan sonra sık sık bir araya gelelim olur mu?
Tamam. Sağ olun.
Necdet sizi bırakır.
Aa, tabii tabii.
Necdet abi rahatsız olmasın. Ben onları götürürüm.
Bundan hiç kuşkum yok. Tabii ki götürürsün. Ama arabayla gitmek daha rahat olur diye düşündüm.
Arabayla mı gideceğiz?
Evet, tabii ki.
O zaman tamam. Hadi Işık, biz önden çıkalım.
<laughs> Biz sizi bekliyoruz.
Yasemin, hadi kızım.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdin buseyi. Hatırla sevgili.